Ve Hülya'yı podyuma alıyoruz.
Ay.
Kovboy çizmeleri de bulmuş.
Evet, Hülya.
Efendim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bomba gibiyim. Konseptin ne?
Ben Berlin'e gidiyorum bugün. Berlin'de arkadaşlarım var. Soğuk bir kış gününde bir San Sebastian kek falan yeriz diye bir kafeye gideceğiz ama kahve yok yani.
Güzel konseptin. Fiyatlar.
Botlarım ve çantam 200 TL. Montum,
Mont.
ay mont, kaban diyecektim, kafam karıştı. <laughs> Mantom ve bu ceketim 350 TL. Pantolonum ve kazağıma 200 TL, şapkama da 80 TL verdim.
Çanta.
200 TL.
Bak, görebilir miyim?
Ayak tabii.
Çantayı saklıyor.
Yok ya.
Tabii o kovboy çizmenle ikisi beraber demek. Anladım kızım.
200 TL onlar.
Şimdi bir kere ayağındaki bot değil çizme, üzerindeki de ceket değil, mont değil, manto.
Manto evet, karıştırdım ben manto diyecektim.
Çok güzel gözüküyorsun. Şapka çok yakıştı. Ceketin çok güzel, bayıldım ceketine. Çok doğru bir parça. Birebir mantonla çok güzel tutturmuşsun. Ama o kirli siyah, kirli siyah mı antrasit mi?
Antrasit.
Gri, antrasit.
Antres gri.
Antrasit.
Gri diye aldım evet.
Antrasit. Tamam. Sanki böyle kirli siyah gibi hissettim. Bana verdiği his o. Daha açık renkte bir jean şapkanın tonunda olmalıydı. O içinde üstün çok şahane klas ama altın biraz o olmaz. Çünkü onun altına da bu ceketle kovboy çizmesi olmaz. O kovboy çizmesi de o çantayla olmaz. Hülya şimdi anlat bana, sana ne oluyor?
Evet. Şimdi şöyle Gülşah Hanım. Bu renk şeker pembesi diye tahmin ediyorum. Normalde ben 3 tane kumaşçı gezdim. Gittim bir elbise, yani güzel bir şey diktirecektim. Kafamda bir şey vardı. Gittim ama kumaşları yan yana koydum ve Berlin'e gideceğim dedim. Soğuk, biraz daha yünlü bir kumaşla bir şeyler yaptıracaktım. Ama maalesef ben bu renkte hiçbir şey kumaş bulamadım.
Tamam, ben onu sormadım ama. Zaten bulmuşsun ceketini, şahane.
Ha.
Bunun altında niye başka bir jean?
İşte orada benim bir tabii kafam karıştı. Yani bugün bayağı bir kafam karıştı. Sonra oradan geri dönüp kombin yapmaya çalışınca böyle yapıyorum yapıyorum. Hepsini bir türlü tutturamıyorum. En son bunu tutturdum. Sonra tabii birazcık zamanım azalınca şu pantolon ve şurası yürümedi. Buradan geldi, <laughs> buraya gelince ben de gitti.
Hülya'cığım bugün için değil yani genel olarak senin şöyle bir 3-4 gündür bir şey var. Geçen haftada zaten konsept dışı falan oldun.
Evet.
Yani ben üzülüyorum, senin gibi bir yarışmacının böyle bir şeye düşemez. Senin böyle bir lüksün yok. Çünkü benim senden beklentim çok yüksek.
Hı hı.
Ben seni finalde görmek istiyorum.
Yani böyle giderse çok burada en yüksek puanları alan yarışmacısın sen.
Hı hı.
Çok az gördüm seni böyle üst üste üst üste.
Ya bütün konuşacaklarımı söylüyorsun şu anda.
Baktığım zaman, evet, baktığım zaman içeri girdiğinde çok havalısın. Çünkü senin kendi auran zaten çok güzel bir kadınsın. Çok havalısın ama detaylara indiğimde niye böyle yapıyor diyorum. Yani bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var.
Farkındayım Gülşah Hanım.
Yani sen burada sinirlerin bozuk olduğu için mi, yalnız kaldığın için mi, daha doğrusu yalnız kalmayı tercih ettiğin için mi diyeyim.
Ben hı hı.
Çünkü sen istesen herkesle çok güzel arkadaş da olursun.
Olurum. Aynen.
Sıkıldın mı? Sen de mi tükenmeye başlıyorsun? Bunu yapamazsın. Çok açık söyleyeyim. Beni burada şu anda tek heyecanlandıran Melike. Melike bugün ne giyecek diye geliyorum ben sete, çekime. Daha önce de sen ne giyeceksin diye geliyordum. Bunu
Evet, söylemiştiniz bana da.
bana da, kendine de, bize de, bu programa da yapamazsın. Senin böyle bir hakkın yok. Çünkü sen bu sahanın yıldız futbolcususun.
Seyirci de heyecanlanıyor.
Ve şu an heyecanımızı kırıyorsun. Bu ceketle o kovboy çizmeleri ne mantık arkadaş.
Yani hatasız kul olmaz.
Giyseydin bir tane gri bir tayt, çekseydin burana kadar bir çizme, o da olurdu bak.
Haklısın.
Evet, şimdi seni dinliyorum. Teşekkür ederim, bu kadar.
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Hatasız kul olmaz diye gireyim. Çünkü hata yaptım.
Duymuyorum.
<laughs> Hatasız kul olmaz diye gireyim.
Hatasız kul olmaz.
Çünkü motivasyonumu kaybetmiyorum. Yani ne olursa olsun biliyorsunuz zor günler de yaşadım ve ben hep söylüyorum, o alışverişe başladığım anda öyle bir adrenalin yükleniyor ki bana, inanın her şeyi unutuyorum.
Lütfen. Evet, evet tabii ki.
Ama tabii ki de hata yapabiliyorum. Her şeyi bilmiyorum. Öğrendiğim bir sürü şey var ama gidiyor bazen.
Ama bunlar çok basit hatalar. Bunları sen yapamazsın.
Biliyorum, farkındayım Gülşah Hanım ama bugün birkaç gündür de kafam biraz karışık ve bugün kendi kendime de sürekli söylüyorum, acilen toparlanmam gerekiyor. Acilen podyumu tokatlamam ve çok iyi şeylerle gelmem gerekiyor.
Lütfen.
Hem sizin hem dediğiniz gibi gerçekten seyircinin de sanki artık hissettiğim bu benden beklentisi yüksek.
Puanları ne durumda?
Farkındayım biraz düşüş yaşadığımı son günlerde.
Ve bu mükemmel bir şey biliyorsun değil mi?
Biliyorum, farkındayım.
Bunu sen yaptın. Sen bize bunu, evet ben buyum dedin.
Aynen öyle.
Benden zaten fazlasını bekleyin dedin. Ben farklıyım dedin, dile getirdin.
Evet.
Seyirci de aynı şeyi istiyor.
Farkındayım. Acilen toparlanacağım.
Ben şu eski Hülya'cığımızı bir göreyim şurada. Olmaz yani. Aleyna'nın böyle gelmesi Tükenmişlik sendromuna girdin dedim. Üzüldüm onun için ama sen beni daha çok üzersin. Çünkü senin puanların daha yüksek. Sen daha istikrarlı ve daha tokatlamış kombinler yapan bir yarışmacısın.
Seydin ve bir bot çekseydin
Evet, aynısını söyledim.
ve bitecekti olay.
Doğru. Aynen.
Halbuki dop dolu gelmişsin. Bunu o kadar seviyorum ki böyle doldura doldura o ceket üzerine bu mantoyu almak.
Yani.
Çantanın rengi, şapkanın rengi, ceketinin içerisindeki renklerden edinmek istedin. Tut şöyle tekrar lütfen. Görmüyorum. Olmuyor Hülya, asla öyle olmaz bu iş. Ve senin bunları bildiğini biliyorum. Bu da Gülşah'ın söylediklerine geliyor işte. Bu çizme olmaz. Neyse, yorumlarım aynı şekilde. Çok kısa bir şey sormak istiyorum ama çok kısa cevap istiyorum. Seyirci demişken bu arada sen bugün seyirciyle ilgili, seyircimizle ilgili seyirci Melike ile beni benzetiyor gibi bir şey söyledin.
Ben çok mesaj aldım bununla ilgili. Sorulduğunda da evet duruş ve karakter olarak biraz benziyoruz dedim. Neden diye soracak olursanız Melike de çok ön yargısız bir kız. İyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Benim de burada hiç kimseye karşı, yeni gelen arkadaşlar da söylesin, hiçbir zaman hiç kötü niyetim olmadı. Ki milyonların önünde gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki hayatımda hiç kimseye kötülüğü dokunmuş bir insan değilim. Ve gerçekten iyi bir insan olmak için hep çabaladım. Bu açıdan Melike'nin kötü biri olduğunu düşünmüyorum. Hırslı olduğunu görüyorum. Benim böyle biraz ilk zamanlarımda kolye alamadığımda o ağlamalarımı hatırlarsınız. Tabii biraz alıştım artık bu durumlara. İşte çok hırslanıyor, yapamadığında çok sinirleniyor. Ben biraz böyle kendi ilk zamanlarımı görüyorum. O açıdan söyledim.
Sen de benzetiyorsun yani.
Evet, evet. Biraz o yönlerini benzetiyorum. Kötü bir hırsı yok.
Çok kısa bir şey eklemek ister misin?
Yani
Bu bayağı bir de şey gibi oldu bu, böyle bir mavi boncuk. Ah, ah sana
Kötü, aramız kötü değil ki
yo,
boncuk öyle gibi de
zaten.
aramız iyi zaten.
geldi.
Sohbetimiz, muhabbetimiz de devam ediyor. Seviyorum da sohbet etmeyi Hülya ile. Herhangi bir problemim yok.
Aleyna, kafa sağ.
Aleyna'nın yüzü pek bir güzelleşti.
Surata bak. Surata bakın.
Pek bir güzelleştin Aleyna'cığım.
Yani Hülya'nın böyle bir atak yapacağı günü bekliyordum. O gün bugün yine beni yanıltmadı.
Ne atağı pardon?
Nasıl bir atak?
Ben bir gün bu evde Melike ile arkadaş olmak isteyeceğini söyleyeceğini söylemiştim.
İsteyeceğini mi?
Kaldı ki seyirciler bunu istiyor falan diyor ya. Yani eminim ki sırf bu yüzden Melike'ye yanaşmak istiyor şu anda.
Ne alakası var? Geldiğim günden beri problemim yok benim kızla ya.
Kötü tabii ki yok. Ben problem olduğunu hiç de kıskançlık değil.
Orada yine kıskançlıktan çatlıyorsun kendi kendine ama hiç merak etme. Arkadaşlığınızda hiç gözüm yok.
Hiç de kıskançlık değil.
Hülya'cığım, yüz
Hiç.
Seninle şu an zaten arkadaş
ifadesini görmedin mi?
Gördüm Serdar Bey.
bu kız.
Onaylıyor, ne güzel işte.
Böyle yapıyor.
Hayır, bir de şu an konuşuyorlar zaten.
Yüz ifaden çok güzel onay verdi Aleyna'cığım.
Diyor ya arkadaşlığınızı çalmam falan diye.
Lütfen.
Zaten konuşuyorlar. Ben bunun Her zaman söylüyorum, Melike hiçbir zaman Hülya ile konuşamazsın demedim, demem de.
Diyemezsin zaten.
Ama Hülya şu an ne yapar biliyor musunuz en fazla?
Ya buna ben de müsaade etmem zaten.
Kesinlikle öyle. Kimse de bana kalkıp da burada Hülya ile konuşamazsın ya da atıyorum onunla bununla konuşamazsın diyemez. Ben de öyle bir karakterde değilim ama Hülya'nın her zamanki yaptığı şey, yani şu an insanlar işte iyi niyetliyim bilmem ne, Melike de iyi niyetli, arkadaş oluruz bilmem ne. Ama en fazla kullanırsın.
Arkadaşız zaten Aleyna. Bence arkadaşız zaten.
Bana yaptığın gibi nankörlük yaparsın.
Seni rahatsız eden ne var?
Beni rahatsız etse ben söylerim.
En büyük nankör sensin. En büyük nankör.
Beni rahatsız etse ben söylerim.
Burada o kadar çıkmışsın kızlara.
Sen
Haddini bil bilmem ne. Sen beni yaşımdan, her şeyimden vurmuş insansın burada.
kim? Sen yapmadın mı?
Ne anlatıyorsun Allah aşkına ya?
Sen kalkıp da burada neler söyledin? Utan bir de diyor ki ben iyi niyetliyim.
Utanayım mı?
Aynen iyi niyetlisin. Şovcu.
Yani her Allah'ın günü bu kavga gürültü.
Bitti mi senin?
Derdi benim çünkü.
Gerçekten yani bir oturun bir kavga edin şöyle bir program boyunca. Biz yarışmacıları da buraya alalım. İkiniz şöyle karşılıklı oturun. Kavganızı, eleminizi, kederinizi dökün. Rahatlayın. Siz de rahatlayın, biz de rahatlayalım. Her Allah'ın günü Aleyna Hülya, Aleyna Hülya, Aleyna Hülya.
Gülşah Hanım, benim rahatlayacak bir durumum yok. Yani kendisi bilmiyorum neden böyle.
Hayır, ben yorumunu merak etmiyorum şu anda. Ay.
Gülşah'cığım bir şey sorabilir miyim?
Hülya ne haber?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bu ne hal? Hakikaten ne hal Hülya? Bugün şu ana kadar geldiklerinin karşında o kadar beter duruyorsun ki kusura bakma. Bu manta mevzunu, bu kovboy çizmesi, bu ceketin altına, o çantayla birlikte olur mu? Ne olmuş kat kat Hülya'ya? İnşaat harç tutmamış. Zayıf harçtan yapmışlar bugün. 2, <laughs> sana da bu ceza. Hadi bakalım.
2.
Ay yine iki aldım.
Çabuk acilen toparlan.
3.
Teşekkür ederim.
Bak İzmirli.
2.
Teşekkür ederim.
Sen bu puanlar, sen.
Ben aldım.
Hülya'cığım
Sen aldın puanları.
Hülya dikkat et,
seni yerine al.
Eğer sen,
potaya girme. O kadar söylüyorum.
aynen öyle. Eğer sen,
Ya girmeyeceğim.
Bakalım.
aynen, eğer sen yarın buraya toparlanmış bir şekilde gelmezsen saçlarını keseceğim senin yarın.
Tamam.
Ciddi söylüyorum.
Küt mü yaparız Gülşah Hanım?
Yakışır.
İstersen küt yaparız.
Bir ara makas.
Yani böyle afro şeyde falan da yaparım istersen böyle küt. Bonus kafa da yapabilirim sana Yasemin'le beraber.
Sana da ne kadar yakışıyor afro.
Tabii.
Evet.
O da olabilir.
Ben emin olun yarından itibaren toparlanacağım.
Çünkü böyle hani saçını başını yolacağım demek istemedim. Saçlarını kesti. Böyle kibar yolla anlatıyorum.
Ben anladım sizi.
Sen anlamışsındır mesajı.
2 veririm hep.
Anladım.
Aynen.
Hep 2 alırsın.
Buyurun.
Hülya'nın saçını değil benim saçımı kes hayatım.
Aşkım saç olsa keserim sende.
Senin de keseriz hadi. Sıra kimde?
Çim adam. Hadi 216.
Tamam.
Ha.
Hülya'cığım seni yerine alalım lütfen.